Bu evlere de birisi girmiş, gördüm. Oo hile Aa. bu! Hile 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 hile! Hile! Hile kesin hile! Nerede nerede nerede? Net nerede, hile. nerede? Kanka net hile. Bilmiy... Oğlum bu ne? Tam ne alırsan bir milyoncu gibi. Lan! Aaaa! Oooo! Oh! Çok güzel oldu. Kardeşim kırmızı yanıyor, görmüyor musun ya? Adam ne biçim girişi yaptı be? E sen lan düşman yanına Yürü. Eğer rakibiniz smor lan Jore. Azizciye balığı gora kelletten Git yanlarına. Ben değilim. Memo yürüsene. Ben de değilim. Kader <laughs> o Celal seni kandırıyor Deneyelim. <laughs> ya tövbe abi ben kimlerle uğraşıyorum ya? İki kişi görünüyor. Araba geldi. Dur, dur, dur. Geliyorum. İki tane karla geliyorum size. Çift kar. Al AVM var orada birinde. <laughs> Sen vururum yani öyle de bir dur. Bunu yaparsam öleceğim diye söylemiştim ama. Sağdakini görmedim. Yani bunun üstüne çıkarken animasyondan dolayı beni vurabilir o adamlar. Animasyon olmasaydı yapabilirdim ama animasyondan dolayı vurabilirler onlar yeter ya. Yeter ya. Ben ya... gidiyorum. Ben Arkadaşlar Vezir Bey yazıklar. İşte gidiyorum. Olsun yazar mısınız yorumlara gerçekten. Kar 98'i alırım ama. Gidiyorum ben. Elin indi hareket yap. Bir şey demeden. Gidiyorum. Yapma. Gidiyorum. yapma yapma. Yapma yaklaşma. Gidiyorum ben. Allah'a emanet. Arkamı dönmeden. Atıyorum ki bir tane daha bomba atıyorum. Buyurun. <laughs> Kar 98'i ver. Ateş edin onlara. Ateş edin onlara. Beri bak beri beri. Selamun aleyküm. <laughs> Selamun aleyküm. Temiz. Selamlar. Ne abi? Selamünaleyküm. Nasılsınız? Nasılsınız beyler? Ya, sabit dur abi. Evet sabit dur. nasılsın? Sağ olun. Evet şu an uçuyorum. Evet şu an değişik şeyler oluyor. Kaç, kaç aslanım, kaç, kaç. Anlayabiliriz. Ne oluyor lan orada? Biraz sonra küçük akülü bir araba çıkacak oradan. Sende. <laughs> bunda değil, şunda. O Onda bunda Allah tam şarkı söylüyordum kanka. Manyak çocuk. Yes, it's me. Evet, wow. <laughs> ne sandın ya? <gülüyor> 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 look, look. I am <laughs> cheating. Ya you're cheating. You like it? No, yeah. no, bro. Yeah. A few moments later. Sonra da yatsından aşağı. Hadi bakayım. <laughs> Hadi lan arabik. Ya Allah'ım ya arabik. Hadi bakayım. Uçakta bana artistik yaparsınız ha. Hop solumda. Ben bunu bir vurdum. Tamam. Nice. Ol, bitiriyorum direkt. <laughs> i̇şte bu. <Yey>. <gülüyor> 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 ne oluyor lan? Mı var? Adam deli manyak. <laughs> Alfa pusu? Deli manyak. Vuruyorsun. <laughs> <laughs> evet, lekasar. <laughs> Hazır. <laughs> <laughs> abi kaçıyor. Bakalım. Bana para ver gibi geliyor. Bana para Nereden geleceğini şey yapamadı, ayıkamadı. Lan nereye kaçtı? Lan. Parti değil de saklambaç mı oynuyoruz? Ne bu? Alo? Aa. Aa tamam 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 tamam. Şimdi oldu. 02 1/1 /1 diyor. Nasıl oluyor lan bu iş? Bir dakika bunu atarsam yerde. Ha tamam tamam tamam. Geri salak olduğumu söylemiştim size. Hızlıca o zaman ha. yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atış. Ha evet. Ama birine Emre Emre re ben sana demedim mi arkadaşlarımla gir diye bunu oyundan önce konuşmuştuk Aha Çok özürüm bay bay. bay bay Ben çok özürüm Bay bay Lan senin eğimine tüküreyim Hepinize bir like atmayı unutmayın. Hadi bir de abone olun. Hazır like'ınızdeymişken. Bu arada bildirimlerle ilgili bir sıkıntılar var. O bildirimleri de açmanız önemli. Yani bu videoları kaçırmak istemezsiniz. Sıradaki efsanemiz bu da. Ben o odamın sadece kafasını göreceğim. Benim tutturmam daha zor. O yüzden buradan böyle piklemiyorum. O benim tüm vücudumu görüyor. Ben sadece kafamı gö kafasını görebileceğim. Başını göreceğim yani anlayacağınız. Gel çık Lan. Vallahi korktum. Allah beni yaksın korktum. İm mi girdi, cim mi girdi şerefsizin içine ben anlamadım ya. Adamın yanınızda mı? Aynen. Burada. Kimsiniz lan? Oldu. Lan yazık lan. Kör olan arkadaşlar bir like tuşuna bassın bakayım. Jingle'dan <laughs> doğru. Gir abi gir. Sıkmıyor bak doyururuz mu? üçerli üçarlı sıkıyorum. Kaka alsın Yazık kafana çocuğum niye pitiyorsun? Ben bakmıyorum oraya. Yazık kafana. Sık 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 sık. sık. Dur abi götümüzde motor yok. <laughs> almak da yani 7'yi almak bile zorladı ya. Çünkü adam bulamıyoruz. Evet. Herhalde benim yapabileceğim hareketlerden bir tanesi İmza hareketlerimden bir tanesi Ben gidiyorum Ersin bir baygın Helal, O da öldü tamam öldüler Helal. Çıkarttın sen ya çok Sen iyi. harika bir, bir detaysın ya. ya Kim? Bir ata sözcüğü vardır Bir flare gancığın varsa ata Korkmayacaksın Hiç sıkıntı yok Kaçamayacağım. Araplar arabayı yolda bırakan takım arkadaşlarına sövüyor. HD izle. No. Öldü. Evet. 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 Şey. Bot. Bot. His name is... Yekin Ateş! Ah, helal be, ateş edin! Ah! Sonunda bir daha bir! Hele atıda ateş! Patlar patlar ve patlar! Helal be! Helal, helal be. be! Ne yaptınız öyle adamlara ya? <laughs> ne ne a**? 2, 3! Tamam. Ya bunu yapmamız lazım ama. 1, 2, 3! Bak 1, 2, 3! Bebeğimsin benim ya. Yani şu an buraya Alianito'da gösterdiyse böyle beyinle bam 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 diye çöksün bu sayışa ya. 300 bin like gelsin oğlum video ya vallahi yeter. Mükemmel bir oyundu. İyi Lorfa! Nere olup müzik? Koyward Sus da. Sanki boş şarkı basıyor çıkarsın. Hadi ya. Lan. Kanka, ön tarafa vurdurursan öyle Gel abi gel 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 gel, gel kır abi kır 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 Say yapar yap sağ. Ama size açık ve net şunu söylüyorum. Sevdiğiniz bir şeyin peşinde koşun. Koşabildiğiniz kadar koşun. Başarısız olsanız da koşun. Ama bunu YouTube'u düşünerek söylemiyorum. YouTube unutun YouTube gibi. Memo. Nereye kaçtın Ersin bir İngilizce konuş da kardeşim. Kulağımıza gelelim ya. <gülüyor> Hello. Hello. <gülüyor> uh, how are you? <laughs> silah lazım, silah lazım, silah lazım. Ya lütfen bana silah ver ama ya. Lütfen bana bir ananı, ananı var silah, var silah, var silah. Vurma, vurma, vurma. Bekle. Şimdi kapışabiliriz M416 bir daha. Bir dakika. Hop. Kardeşim. M416 bu. Yapayak hiçbir şey.